Gündemde Neler Var kanalının çok değerli takipçileri, yeniden hepinize merhabalar. Son dakika bir gelişmesini sunmak için karşınızdayız. Videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olup videomuza yorum yapmayı ihmal etmeyin. Teşekkür eder, iyi seyirler dileriz. Değerli izleyenler, Azerbaycan, Ermenistan askerleri Kelbecer yönüne ateş etti dedi. Bakanlığın açıklamasına göre Ermenistan askerleri gece 01.05'te Basargecer bölgesindeki Zergent köyünde bulunan mevzilerden Kelbecer bölgesindeki Demirçitam köyü yönüne ateş etti. Ermenistan bugüne kadar saldırılarında 2783 Azerbaycan askerini şehit etti. Azerbaycan ordusu askerleri arasında ölen veya yaralanan olmadı. Azerbaycan birlikleri durumu kontrol altında tutuyor. Ermenistan tarafındansa konuya ilişkin herhangi bir açıklama gelmedi. Değerli dostlar, haberimizin sonuna geldik. Bir saat sonra yeni video haberimizde buluşmak ümidiyle şimdilik hoşça kalın.